Merhaba sevgili izleyiciler, ben Mexaniki.
Ben de mekanik.
Ben yazar.
Bugün Dark Echo nihai çark açılımı yapacağız. Bildiğiniz üzere yeni nihai set oyuna eklendi. Ee, setin bir de etkinliği var, Kanlı Efsane diye. dördüncü ayın yirmi yedisine geldi. beşinci ayın dördünde etkinlik sona erecek. Günlük giriş yaparak bu çarkta kullanabileceğimiz indirim kuponlarını elde edebiliriz. En düşüğü otuz, en yükseği elli U C'lik indirim kuponu yer alıyor. Bir de indirim kuponlarının yanında taş vazo var. Ayrıca ilerle ve sosyal görevlerinden de kazanıyoruz. Bunlardan takas dükkanı da kullanacağız. Örneğin beş adet Royal Pass görev kartı alabiliyoruz. on adet e, klasik sandık kupon parçacığı kazanıyoruz. bir adet kalıcı bedava set kazanıyoruz. Bunu bildiğim kadarıyla dükkandan U C alıyorduk, değil mi İklima?
Herhalde.
Ben U C ile diye hatırlıyorum ama bir ara sen de bakmıştık. Setin başlığı süreli ancak. elli adet e, B P alım hakkımız var. yirmi beş adet G para, otuz beş adet de malzeme sandığı kuponu parçacığı alabiliyoruz. Şimdi Dark Echo yeni nihai çarkımıza geldik. dördüncü ayın yirmi yedisinde geldi. beşinci ayın yirmi altısında etkinlik sona erecek. Bu arada garanti açılımlara göre buradan da ödüller kazanıyoruz. yirmi açılıma yirmi adet yankı parası yani etkinlik jetonu. elli açılıma çanta süsü. seksen açılıma güzel bir çerçeve. Bu arada ismi de aşırı havalı. Kanlı İntikam avatar çerçevesi. Ee, yüz yirmi açılıma yüz yankı parası yani etkinlik jetonu. iki yüze de tekrardan yüz yankı parası kazanıyoruz. Bu arada yankı paralarını ne alabiliyormuşuz? Bir de bunu inceleyelim. Oo, bu kafalığı istiyorum. <clears throat> Kafalık çok güzel gözüküyor.
O sende vardı diye biliyorum.
Yok, o yoktu. Sen diğer kafalık karıştırdın.
He.
Ee, bununla bu bir ara yanlış hatırlamıyorsam premium ya da klasik sandığa gelmişti ve ben o zaman alamamıştım.
Evet herhalde. Evet.
Yani bu ikisini istiyorum. Bu arada gayet başarılı olmuş. Gayet güzel buldum ben e, set ve tasarımını. Şimdi öncelikle e, Dark Echo'nun bir fragmanını inceleyelim. Çünkü oyuncular arasında Venom seti deniyordu. Bir inceleyelim bakalım. Bu arada ben e, fragmanı izlediğimde bana da siyah Spider-Man'i hatırlattı.
Evet.
<laughs> Bir inceleyelim. Gayet başarılı.
Venom'a benziyor.
Venom artı siyah Spider-Man. Bir de siyah Spider-Man var ya hatırlıyorsan.
Ha biliyorum.
Adını hatırlayamadım. Onun da farklı bir adı var diye biliyorum ama.
Bir şey diyorum ben de.
Bak şimdi en güzel geliyor, bak en güzel kısım. Duruşu tabii ki.
<laughs>
<laughs> Şimdi ödülleri göster kısmından bir izleyelim setin görünümünü. Bak setin böyle kendiliğinden emojisi var.
Efsanevi set.
Nihai.
He.
Sarılar nihai, kırmızılar destansı.
Yani aşırı güzel. Harbiden bak bu emojisi Venom'u hatırlatıyor, anımsatıyor.
Evet.
E, biraz da enfeksiyonu anımsatıyor. <laughs> Buradan dolayı. E, ayrıyetten böyle güzel bir maskesi de var. Gayet hoş duruyor. Gayet başarılı.
Yükseltilebilir silah hangisi?
Scarlet diye biliyorum ama azami seviyesine bakalım.
Ha, iyiymiş. Onu onu.
Oo, aşırı güzel.
O.
Ee, bir de emojisi var tabii ki, güzeller güzeli. Vallahi emojiyi isterim. De işte çıkarmak önemli.
Kısa.
Şimdi işte çark bu şekilde gözüküyor. Şimdi günün ilkini İklima ile başlayalım.
Tamam bastım.
Büyükten küçüğe Yazel'cim bekleyeceğim.
<laughs>
Boya geldi. Çok büyük bir açılım olmayacak. Ufak açılım olacak. Hadi bakalım.
Boyalar da lazım olur.
Bir de sen vur bakalım. üç etkinlik jetonu. Bir tekli de ben vurayım. Sonra onlulara geçelim.
İyi.
İklima ben sendenmişim. Boya verdi.
Boya da iyi. Yükseltebilir silahlarda kullanırız.
Hadi bakalım. Haydi bismillah. İklima bir onlu vurdu. O ne kız? Full jetoncuklar belirdi.
Jetonlar ne işe yarıyor?
E, az önce dedim ya.
Ha.
Buradan eşya alabiliyoruz.
Tamam.
Şimdi Yazel'cim bir onlu da sen.
<clears throat>
Ay.
Bu ne? Aynı şeyi verdi.
<laughs> İklimadır bu ne diyerek moralimi bozma dur. <laughs> Ay bismillah. Durun hadi bir de ben onlu vuruyorum. Ondan sonra vurmam. Yok.
Ay, aa, oo!
Oy! Oo! İki materyal verdi. Oyun geri vur vur sen dedi. Ay bu ne? Dur yirmi açılma garantiden aldım. Nasıl çığlık attık. İki materyal aldım. Gayet iyi. Gerçi harcadığımız U C'ye göre de normal. Çünkü paket olarak alsak hani altı yüz U C'ye mi beş yüz U C'ye mi markette vardı ya. Yani aynıya denk geldi aslında ama hiç çıkmamasından iyidir.
Hem de iki tane verdi.
Ay çok heyecanlı. Aa, bu arada adamın kafasını da alabiliyorum. Direkt aldım. Direkt aldım.
Tabii.
Çok güzel.
Alkış. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Daha iyi sizden olsun. Ay setli de ne güzel oldu.
Evet.
Biz açılıma bir tık devam etsek mi ki?
Edek ya.
Hadi bir onlu daha vuralım.
Bence.
Taş kağıt makas yapın. Hanginizi onlu vuracağınız? Yazel düzgün oyna.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ben yendim.
İklima yendi. Sen de tekli vurursun.
Tamam. Bir, iki, üç.
Hadi hadi bismillah.
Bismillah. Ama aynı, ama aynı şey gidiyor.
Kız sende hiç şans yok. E ben mi belirliyorum?
P U B G.
Al Yazel'cim bir de sen vur. Vur demişken telefona vurma kız.
Basamadı. <laughs> Yok daha neden. Telefonu bırakmış. <laughs>
Ya gayet güzel bir açılım oldu. İki tane materyal aldık. E, ayrıca jetonlarla kafalığı aldık. Bundan sonra artık günlüklerini deneriz. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Video beğeni atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Bu arada siz açtınız mı? Neler çıkarttınız? Yorumlar kısmına da bekliyorum. Sizin sözleriniz nedir kızlar?
Yorum yaparak saygılı olun.
Yani yorum yaparken, özür dilerim Yazar'cığım lafını kestim.
Abone ol. Evet.
Yorum yaparken saygılı olmaya özen gösterin demek istedi. <laughs> Heyecandan konuşamadı.
Evet. Evet.
Söz sende Yazar Hanım.
Aa, abone olup like atmayı unutmayın.
E, bu tatlılığı da kırmazsınız diye düşünüyorum. Hepinize iyi seyirler.